Merhaba arkadaşlar, iki Temmuz Cumartesi günü Ankara yarışlarıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli bir hafta sonu ve bol şanslar diliyorum. Kanalıma abone olarak ve beğeni yaparak da desteklerinizi beklediğimi söylemeliyim. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. Dolayısıyla iki altılı ganyan olacak. İlki birinci koşuyla saat on üç otuzda başlıyor. İkinci altılı ganyan da dördüncü koşuyla saat on beşte başlayacak. Birinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre kum pistte, e, koşacağı maiden koşu. sekiz safkan yarışa kayıtlı ki ikisi de ilk kez koşacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. E, burada tek olarak önereceğim Özcan Yıldırım idaresindeki üç numaralı Lady Fat olacak. Bir kum bir de çim koşu koştu. İkisini de üçüncülükle tamamladı. Bugün için rakiplerini geçip meydandan çıkmasını bekliyorum üç numaralı Lady Fat'in. İkinci koşuya geldiğimizde e, burası da bir tay yarışı. üç yaşlı Arap taylarının bin dört yüz metre çim pistte koşacakları şartlı üç koşu. üç numara ile beş numara ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da rakiplerini e, geçip kazanmasını beklediğim safkan iki numaralı Sıkı Dost olacak. üç kere koştu. Bir birincilik, bir ikincilik, bir de dördüncülüğü var. Ki e, özellikle son koşusunu bin üç yüz metrede e, ağır çimde bir yirmi altı doksan yedi yaparak ikincilikte tamamladı. E, bir numaralı Al Zengin'in oğluna baktığımızda o da e, bin üç yüz metreyi son kazandığı yarışta bir yirmi yedi elli dört ile kazanmıştı normal pistte. E, gerçi biraz da geç çıkmıştı o yarışta, iki üç boy startta kalmıştı ama aynayı önde e, görmeyi başarıp meydandan çıkmıştı. E, bugün Sıkı Dost e, bir şanssızlık yaşamaz ise e, rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum. E, yanına at yazmak isterseniz bir numaralı Al Zengin'in oğlu ve e, sürprizleri önereceğim altı numaralı e, Yeltay Can. E, ki son yarışında bir numaranın arkasından üçüncülük yapmıştı ama henüz yarış karakteri oluşmadı. Bugün dördüncü yarışına çıkıyor. Mahsun Turan'la sürpriz yapabilir. Benim şablonumda iki numaralı Sıkı Dost tek olacak arkadaşlar. Ankara'da üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. iki bin iki yüz metre çim pistte şartlı dört koşu, dört safkan yarışa kayıtlı. Burada bir numaralı Çetrefilli ile iki numaralı Daylight Right'ı beraberce değerlendirmek lazım. İkisi çok formda. Ben ayıramadım. bir ve iki diyorum üçüncü koşu için.
İkinci altılı ganyanın da ilk ayağı dördüncü koşu saat on beşte başlayacak. bin altı yüz metre çim pistte handikap on beş koşu. on kısrak yarışa kayıtlı. Önceliğim iki numaralı Sin olacak Kadir Demirel idaresinde ki son iki yarışını ikinciliklerle tamamladı ve çok etkili yarışlardı. İkisi de bin altı yüz metrede önce bir otuz altı altmış beş ile ikincilik yaptı. Son yarışında bir otuz beş doksan dört zaten en iyi derece Sin'e ait rakiplerine göre. Benim de önceliğim Sin olacak. Sonra üç numaralı Hanife Sultan Mehmet Nuri Sunkar ile, bir numaralı Belle Frans Akın Sözen ile ve son olarak da dört numaralı Sesil Hanım Müslüm Çelik'le buranın sürprizini yapabilir. Sıralamam iki, üç, bir ve dört arkadaşlar. Beşinci koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin iki yüz metre çim pistte koşacakları kısa vade yedi. İhsan Akun adına düzenlenmiş bir koşu. on safkan yarışa kayıtlı. Buradaki favorim üç numaralı Yiğit Batuhan olacak. Atı çok iyi tanıyan aprantisi Serkan Yıldız ile yarışı kazanmaya çok yakın, alternatif tek de yazılabilir. Ee, rakip olarak önereceğim e, ilk safkanda Akın Sözen idaresindeki dokuz yaşındaki Kaysber temsilcisi beş numaralı Alderamin biraz istikrarsız koşsa da e, bu grupta söz sahibi olacaktır. Ve son olarak e, Müslüm Çelik idaresindeki bir numaralı Duman'dan da e, bir sürpriz bekliyorum. Sıralamam üç, beş ve bir olacak beşinci koşuda. Ankara'da altıncı koşu birinci altılı ganyanın da son ayağı bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının koşacağı handikap on altı koşu dokuz kısrak yarışa kayıtlı. Buradaki favorim altı numaralı Alrazi olacak Şişman Çizik idaresinde. İstanbul'da umduğunu bulamayan e, altı numaralı Alrazi'ye buradaki favorim. Sonra dört numaralı Sevalcan ki Müslüm Çelikçe, e, Müslüm Çelik'le çok daha iyi koşuyor. Ve son olarak da bir numaralı İlya'da aprantisi Enver Şimşek'le benim sizlere önereceğim safkanlardır. altı, dört ve bir. yedinci koşuda bin altı yüz metre e, kum pistte koşulacak şartlı dört koşu. Burada da tek önereceğim e, safkan beş numaralı Koca Alp olacak Akın Sözen idaresinde. Yaklaşık altı ay aradan sonra piste çıktı ve e, kısa vade yedi koşuda çok daha güçlü rakiplerinin yanında e, koştu. Fakat e, startta otuz boy, e, otuz metre kadar startta kalınca E, şansını baştan kaybetti. Bugün için e, iyi bir start çıkışı yaparsa beş numaralı Koca Alp rakiplerini geçmesini bekliyorum. Tek diyorum. E, ama e, startta kalacak olursa da e, bir numaralı Honorable ki bu yıl e, yaklaşık üç yüz yirmi bin lira kazanç ile şartlı dördün sınırına gelmiş bir numaralı Honorable e, devreye girebilecek ilk safkan. Sonra iki numaralı Eğirmen e, yeni sahiplerinde üçüncü kez sahaya çıkacak ve hep uzun mesafelerde koştu. Bugün için bin altı yüzde e, buranın sürprizini yapabilir. beş numara Koca Alp alternatif tek. E, tek sıkıntı startta kalması. E, yanına at yazmak isterseniz bir ve iki diyorum. Ankara'da sekizinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre kum pistte meydandan çıkma mücadelesi olacak. sekiz kısrak yarışa kayıtlı. E, muhtemelen üç numaralı e, Safkan ile belki yedi numara çıkabilir diye düşünüyorum yarıştan. Kesin bir bilgi değil arkadaşlar. E, buradaki tayların hepsi e, koştu bir kere veya iki kere. Hepsi de e, çim pistte koştu. yedi numara hariç. yedi numara e, ikinci koşusunu kum pistte koştu. E, bugün için e, kum pistte çıkacaklar. E, ve ekürülere baktığımızda kum pistte özellikle daha iyi koşan ekürleri var. Daha iyi e, atları daha iyi koşan kumda. Ki buna göre baktığımda ben önceliğim sekiz numaralı Skipper'a veriyorum. Ayhan Kurşun idaresinde ki bugün e, dil bağı ilavesiyle sahaya çıkacak. İlk iki koşusunu kulaklıkla çim pistte koştu. Bugün için benim favorim sekiz numaralı Skipper olacak. E, rakip olarak önereceğim safkanlar da Mehmet Ulusoy ekürüsüne ait beş numaralı Hedefim Sensin. Yine kum pistte daha iyi koşmasını beklediğim bir safkan. Aynı şekilde iki numaralı Aşkisar'ı Müslüm Çelik'le e, onun da kum pistte daha iyi koşmasını bekliyorum. Sıralamam sekiz, beş ve iki olacak. yedi numara koşarsa e, onun da şansı olur ama bilmiyorum koşar mı. Sıralamam sekiz, beş ve iki arkadaşlar. Ankara'da son koşu on yedi otuzda başlıyor. üç yaşlı İngiliz tayları bin üç yüz metre kum pistte koşacakları handikap on dört koşu. on iki safkan yarışa kayıtlı. Oldukça zor bir koşu. Hem fazla at koşacak hem de birbirlerine yakın performanslar sergilediler şu ana kadar. Ben iki safkanla geçmeye çalışacağım. İlki Mehmet Akyavuz idaresindeki sekiz numaralı King Batur. üç koşusu da gayet tatminkar. Bugün için yine kazanmaya en yakın safkan sekiz numara diyorum.
Yanına önereceğim rakip de tercihli start alıp en dış kulvardan yarışa başlayacak olan dört numaralı Öykücan olacak. Startta kalmaz ise Mehmet Salih Çelik'le bu önceliğim sekiz ve dört olacak arkadaşlar. Burada tabela bahis ve sıralı beşli bahis var. Onun için de önereceğim safkanlar yedi numaralı Cavallero, on iki numaralı Blue Valentine yüz yirmi altı gündür koşmuyor olsa da e, tabelaya, e, tabelada kuponunuza işaretlemenizi öneririm. Ve son olarak altı numaralı First Champion, o da iki kez koştu, ilk yarışını kazandı. Sonra da dördüncülük yaptı. Bugün Vedat Abiş'le yine bahislerinize yazmanızı önereceğim safkanlardır. Altılı şablonu için sekiz ve dört diyerek Ankara yarışlarıyla ilgili yorumlarımı bitirmiş oluyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.